Ne haber fıstık?
İyiyim, siz?
Kıraç seni öve öve bitiremedi.
Beni mi?
Zehir gibi akıllı, güçlü, tuttuğunu koparan. Oo.
Utandım şimdi.
Sinema televizyon okumuşsun.
Okudum evet.
Güzel. O zaman şöyle yapıyoruz. İki hafta sonra Antalya'da dönem filmine başlayacağım. Aslında kadromuz tamam. Ama Kıraç'ın bu kadar övdüğü birini de kaçırmak istemem. Bize genç, dinamik, enerjik, tutkulu gençler lazım. Prodüksiyonda seni runner olarak alacağım. Hem set ortamını görürsün hem de deneyim kazanırsın.
Kıraç Bey mi istedi beni Antalya'da film almanızı?
Aynen, sabah erkenden aradı, seni çok övdü. İki gün sonra arasa kadro kilitli.
Buradayım deyip gideceğim.
Aa, ne haber güzelim?
İyiyim, sen?
Burada mıydın sen ya? Eset'ten aldırırdım ben seni haber versen.
Sonra bütün gece elimi tutardın değil mi? Hayır. Bu gece iki yabancıyız biz ve öyle kalacağız. Dicle, ne haber?
Selam.
Ee, ben geç dönerim.
Bir geçme.
Kızın değil mi? Senin bu baban çok çakal. Sırf şehir dışında diye bizim filmi önermedi seni.
Önermez. Gerekirse benim kariyerimi yakar ama yanından ayırmaz beni. Görüşürüz.
Kıraç'tan telefonumu alırsın.